Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Mutlu, bugün sizler için üst koridorda Graves oynuyorum arkadaşlar. Biraz pingimiz var. Şu pingimiz bir kendine gelsin. Kendine gelsin arkadaşlar. Üst koridorda Graves'i nasıl oynamalıyız? Urgot gibi çok büyük, güçlü bir şampiyona karşı nasıl kazanabiliriz arkadaşlar? Bunları hep beraber göreceğiz. Şu an Urgot hata bir. Evet. Evet. Bakın direkt Ignite de verdim adama. Bakın. Bakın bakın bakın. Tamam. Hadi aslanım base'e. Hadi aslanım base'e. Çok güzel oynadılar ama. Çok güzel oynadılar. Stun'da yedim ve öldüm. Güzel. Urgot direkt kesebilirdik bu arada. Kötü oynadık. Arkadaşlar şöyle seriden lane'e geri geldim. Shen muhtemelen yine bize gelecek çünkü flash'ımızın olmadığını biliyor adam. O yüzden. Ama şimdi bize gelse de arkadaşlar az önce kadar bir şey çıkartamaz bu arada. Boş yapma oğlum. Boş yapma oğlum. Şimdi arkadaşlar bir tane canımızı yenileyecek bir item alacağız. Urgot'a karşı sürekli takasa girip çıkacağız. Takasa girip çıkacağız. Şu pingimize bir düşmedi ki anasını satayım ya. Hadi. Senin ben mermine var ya. Bakın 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 bak. Bak bak bak. Tamam. Bu da güzel. Bir tane daha vurduk. Hadi oğlum Beyze. Güzel. Yani sürekli adamı kesecek kadar takasa girmenize gerek yok arkadaşlar. Şu şekilde adamı sürekli rahatsız edebilirsiniz. Shen'in yukarıda olduğunu gördüm. Shen zaten jungle. Skill'imizi harcadık, geri çıktım. Şimdi arkadaşlar burada asıl olay şu. Adamla takasa girmeden önce en az şöyle arkadaşlar iki kere falan stackleyebilirsiniz E'nizi. Çok çok daha rahat edeceksinizdir Urgot gibi şampiyonlara karşı takasa girerken. Ignite'im olsaydı şu an kesmiştim. İşte o başta saçma oynadık. Burada Q'nuz da benim gibi dümdüz atmak yerine arkadaşlar bir tane düz vuruş, Q düz vuruş atabilirsiniz ya da direkt W ile atarsanız arkadaşlar W'den bir slow yediği için o Q'nuzun hasarından kaçamıyor. En az bir tanesini kesin vurmuş oluyorsunuz. Şöyle duvar arkasındayken yakaladık. Güzel. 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 Tamam. Güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Klasik Urgot taktikleri arkadaşlar. Hepsi böyle yaklaştırıp kulenin altına atmaya çalışırlar. Şimdi yedi yüz gold'um var. İlk önce tabii ki Arkan'ı bitireceğim. O yüzden fark ettiyseniz sadece uzun kılıçla başladım arkadaşlar. Tamam, güzel. Güzel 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 güzel. Shen bize doğru oynar mı? Oynayabilir. Şu an Ignite'im var. E, adamın da manası yok. O yüzden bir deneyebilirim arkadaşlar. Bir deneyebilirim ama kalkanını almam lazım.
Tamam. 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 Güzel. Hemen base atıp geliyorum arkadaşlar. Arkanı bitirdim. Seriden lane'e gidiyorum. Tamamen Urgot üzerine oynuyor arkadaşlar şu an. Bizi campleyecek muhtemelen, ona göre oynayacağız. Şöyle seriden lane'e geri geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın. Adam direkt Ninja Tabisini bitirmeye gidecek gördüğünüz gibi. Şimdi Urgot gibi şampiyonlara karşı arkadaşlar e, Karabalta'nın alt temini aldığınızda sizi oyundan düşüreceğini arkadaşlar unutmayın. Bunun bilincinde olarak oynayın. Yoksa G G arkadaşlar direkt. Shen zaten altı level olduğunda Urgot'la fight atmamızı tamamen engelleyecek arkadaşlar. Bunun farkındayız. Ee, ağır kan alıyorum karşımda tank şampiyon var diye. Ancak dediğim gibi unutmayın arkadaşlar, sizi oyundan düşüren bir item aslında bu. Tamam, güzel. Hayaletini harcattık Urgot'a bu arada. Ve arkadaşlar Urgot gibi şampiyona karşı üzerinize atıldığı W'yu bırakın ve ondan sonra yakın savaş yapabilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin yeter. Tamam, onu yedik. Tamam, gelsin Fizz de gelsin. Bakın geri doğru çıkmıyorum arkadaşlar. Burada çıkmadım Fizz üzerime gelsin diye. Tamam. Sıkıntı yok. Bak. İki kişinin ultisini aldık. Mis. Bundan daha iyi ne olabilir? Ve üzerine flash'ımı da harcamadım arkadaşlar. Tamam. Tamam. Gelin oğlum hadi. Hadi gelin bana. Tamam. Base'ini engelledik. Bizim takım buraya oynarsa kazanırız. Ya abicim sen farmları almaya mı geldin? Ya bu mu yani? He? Farmları kesmek için mi geldin? Bu mu? He? Allah'ım ya. Oğlum altıncı level olacaksan git Yampiri'yi kes. Ne değişik insanlar X lazım diyor, Allah'ım çıldıracağım ya. Şimdi Urgot'un flash'ı yok. Fizz'in ultisi yok. Tamam. Güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Urgot daha temkinli oynuyor. Şimdi Graves'le eğer panik yaparsanız arkadaşlar, herkesi öldüreceğim diye üzerine koşarsanız minyondan blok yersiniz, ölürsünüz. Ya hay pingini. Böyle pinginiz çıkar, ölürsünüz. O yüzden arkadaşlar emin olduğunuz yerlerde sadece. Çünkü şampiyonunuz hem çok yüksek hasar verip hem tank olan bir şampiyon. Bunun bilincinde olarak oynamalı. Çok basit bir şampiyon değil. Hani dümdüz bütün Q'ya bastım, gittim adamı vurdum. Şunu yaptım. Bu şekilde bir şampiyon değil. O yüzden temkinli oynamanıza fayda var arkadaşlar.
Bayağı bir arkadaşlar lane'i domine ettik gördüğünüz gibi. Urgot'un manası yok. Bilerek skill'lerimi harcamıyorum. Ee, o biraz daha beni dürtmeye çalışırken manası harcayacak ve base atmak zorunda kalacak arkadaşlar. Bu sefer de benden level farkı yiyecek. Bakın şimdi. Çünkü ışınlanı yok. Hayalet girmiş. Buff'lı hayaletin işine yarayacağını düşündü ama gördüğünüz gibi ben de ona göre oynadığım için tamam, güzel bir hasar çıkardık yine. Şu Q'nuzu doğru atmanız önemli arkadaşlar. Q'nuz çünkü normalde gelip giderken ikisini de vurursak güzel hasar vurup çıkartabiliyor. Bunu bilin. Bunu bilin. Buna göre oynayın. Güzel. Güzel. Kuleden hala hasar yemesem tabii daha güzel olacak. Eğer arkadaşlar kuleden bu kadar hit yemeseydim şu an adamı kesmiştim. Tamamen kendi hatam. Seriden base atıp geliyorum. Base atmaktan vazgeçtim arkadaşlar. Lane'i iteceğim. Urgot zaten base'e gitti şu anda gördüğünüz gibi. Ondan sonra base atacağım. Güzel. Buradan bir barikatımı alacağım. Ee, bu arkadaşlar hem adama minyonları fazlasıyla kaybettirmişken ha, minyonlar şimdi ortada kalsın. Seriden base atıp geliyorum. Şöyle takımı bir mutluyum arkadaşlar. Birbirlerine sövmeye başladılar. Mute. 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 Ve mute. Tamam. bin dört yüz gold'um var arkadaşlar. bin dört yüz gold'da ne almalıyım? Şimdi bir tane şundan alacağım arkadaşlar. Bir tane de şunun alt temine gitmeden önce bir ayakkabıya ihtiyacım olduğunu düşünüyorum. Bir tane daha pembe totem aldım. Seriden lane'ime gidiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle seriden lane'e geldim arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir tık hatalı oynadım. Neden? Neden onu da söyleyeyim hemen. Bir, pingim yine arttı. Görmüşsünüzdür zaten yukarıda. İkincisi arkadaşlar, şu anda aldığım bu itemlerle bu aşamada farm olarak da level olarak da önde olmama rağmen arkadaşlar aldığım itemlerden ötürü bu adamla birebir uzun süreli fightlara girmemem lazım. Çünkü aldığım itemler arkadaşlar buna müsait değil. Daha fazla adamı dürtüp geri çıkıp adamı tekrardan base attırmaya zorlayacak bir item aldığım için arkadaşlar. Ama bundan sonraki item bitirdiğimde o zaman arkadaşlar gönül rahatlığıyla adamlarla birebir fight'e girebilirsiniz Graves ile. Güzel. Şu an adam acayip derecede geri düştü gördüğünüz gibi.
Fazlasıyla geri düştü. E, o yine beni isteyecek. Bakın bakın. Vurdum adam, adama hiçbir şekilde vurmuyorum. Adama hiçbir şekilde vurmuyorum. Adam zaten buradaki kulesini de kaybetti. Flash'ım, Ignite'im, her şeyim duruyor. Güzel. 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 Devam, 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 devam. Kötüydü bu. Bir tane daha. Tamam. İşte bu. İşte bu. Gördüğünüz gibi yok ettik arkadaşlar. Şimdi şu totemi keselim buradan. Bakın bu totemleri kesin arkadaşlar. Bu totemleri kesmemeniz en büyük hatanız olur. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi adamların alayı ölü zaten. Base atacak mıyım? Tabii ki de atmayacağım. Neden atmayacağım? Buradaki farmları da itikleyeceğim ve yine bizim minyonlarımız arkadaşlar adamların kulesine gitmiş olacak. Ve ben diğer haritalara, diğer haritalara demişim, diğer alanlara gidebileceğim arkadaşlar rahatlıkla. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi bir kanlı kılıcı bitirdim. Üzerine geldim bir tane ninja tabisi bitirdim. Çok fazla A D şampiyon olduğu için arkadaşlar. Seriden mid lane'e doğru oynuyorum. Bizim ormancı zaten artık Urgot'a rahat vermiyor arkadaşlar. Güzel, Yasuo'muz da aldı orayı. Ee, çocuk öldü tabii. Urgot'a ölmesi kötü oldu şimdi. Bu üzdü. Bu üzdü. Biz burada arkadaşlar mid lane'deki farmı ittirip Yasuo ile beraber Ejderhaya gidebiliriz. Tamam. Ejderhayı alsak çok mantıklı şu anda. Bilmiyorum ama. Yasuo bir hortum falan tutturursa direkt Urgot'ta kesebiliriz arkadaşlar bu noktada. Tamam. Tamam. Şu an zaten bize hasarlar yetmeyecektir arkadaşlar. Ağır kanı da vermiş olduğu bir tanklık var. Şimdi adamların ormancısı Shen nerede? Pyke burada. Yok ettik adam. Bu hareketi yapacağını bildiğim için arkadaşlar ultimi beklettim. Güzel. Gayet iyi durumdayız. Bütün lane'i her yeri domine ettik arkadaşlar. Minyon olarak da gayet iyi durumdayız. Şu ejderi de aldık mı bu iş tamamdır. Güzel. Şimdi Urgot muhtemelen üst koridoru itecektir. Ben buraya gidiyorum o yüzden arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bizim takım zaten bu tarafa gittiği için orayı saldım. Mid lane'e doğru oynayacağım. Şimdi kanlı kılıçtan sonra arkadaşlar Karabalta'yı bitiriyorum. Peşine ölümün dansını çıkacağım. Ona göre durumu arkadaşlar duruma göre ebedi vesaire çıkabilirim. Güzel. Shen oraya giderse sıkıntı. Shen oraya giderse sıkıntı. Oo, Shen ne kasmış böyle?
Evet, şu an bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Bu üzdü. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu arada Fizz bize denemekte bence hata yaptı ama bilemedim vallahi kim hatalı. Ultim olsa belki kesebilirdim ama abicim ya çok kötü oynadık ya. Oo, oo babacım o neydi? My bad. Şu an arkadaşlar midde attığımız fight olsun. Bizi geri düşürdü bayağı. O yüzden seriden lane'ime doğru gidiyorum. Burayı ileri kadar ittireceğim. Ondan sonra arkadaşlar buradaki fight'lara katılacağım. Urgot şu anda sağdan soldan topluyor. Evet çok güzel. Evet çok güzel. Urgot şu anda gördüğünüz gibi adama iki level diff atmıştık. iki level diff'imiz yalan oldu arkadaşlar. Bu tamamen tabii ki takımın hatası. Yani şu an ayrı koridorlardan bu kadar ittirmemeleri lazım. Özellikle de kaçma mekaniği yoksa bu şampiyonların. Bizim adamların var mı kaçma mekaniği? Tabii ki de yok. Ama ittiriyorlar mı? Tabii ki de ittiriyorlar arkadaşlar. Gel. Gel buraya. Kaçma, gel buraya. Tamam. Tamam. Buradan çıkacaksın neredeyse dostum. Tamam. Güzel. Böyle bir şeye ihtiyacımız vardı zaten arkadaşlar. Pyke şimdi buraya geliyor. Şurada Pyke'ı yakalayacağım. Bir onu combo ile kesmeyi deneyeceğim arkadaşlar. Burası biraz kalabalık mı sanki? Uy. Uy. Ultiyi gördünüz mü ya? Ultiyi gördünüz mü? Güzel arkadaşlar. Az önceki hatamızı bayağı telafi etmiş olduk bu şekilde. Üzerine bir de alameti alıyoruz. Ya bundan daha tatlısı olamaz herhalde. Tamam. Şimdi adamın mavi buff'ını da çalacağım. Bu arkadaşlar kanlı kılıcın esprisi ne burada? Onu söyleyeyim hemen. Arkadaşlar hem muhteşem bir şekilde delici kasabilirken hem de arkadaşlar anlık size verdiği o biliyorsunuz pasifinden verdiği bir saldırı hızı var. İlk üç saldırı için mi? Bilmem kaç saniye için mi ne? Bu arkadaşlar sizin fazladan bir mermi atmanızı sağlıyor. Graves'in zaten mermileri arkadaşlar adamı sakat bırakıyor. O yüzden arkadaşlar Graves'te doğru oynadığınızda Tamam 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 tamam.
Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha. Ayı gibi giriyorsunuz lan.
Arkadaşlar seriden mid lane oynuyorum. Bölümün dansını acilen bitirmem lazım. Takımımız şu an çok kötü fight atıyor. Ve Urgot deli gibi zırh kasıyor. Çok sıkıntıya gireceğiz. Adam resmen küllerinden geri doğdu arkadaşlar. Vayne bizi güzel baitledi orada ya. O bizi bitirdi. Bak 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 Vayne'e bak, Vayne'e bak, Vayne'e bak. Ulan Vayne çok uyanıksın da olmadı. Güzel. Güzel. Buradaki fight'ı zaten kazanırız muhtemelen diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya adamlar da aşırı yanlış fight atmıyor mu ama? Aşırı yanlış yani. Öyle bir dünya arkadaşlar. Tahmin ettim arkadaşlar bizim burada olacağını. Mid'den ittirmeyeceğim. Onun yerine üst koridoru açacağım. Çünkü arkadaşlar dedim muhtemelen Fizz geri dönsem mi dönmesem diye ikilemde kalıp Urgot'un halini görünce karar değiştirecekti. Bu bir tık oyunu okumanızla alakalı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşırı bir skorumuz yok. Ama sadece doğru oyun arkadaşlar. Oyunu lehimize çevirmeyi başarıyoruz. Tamam. Bakın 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 bakın. Tamam. Soğukkan. Sadece soğukkanlı oldu. bir sekiz giden Shen bile arkadaşlar doğru oynamazsanız bu şampiyonda sizi kesebilir gördüğünüz gibi. Şimdi buraya Pyke gelebilir. Seriden base atıp item bitirip geliyorum arkadaşlar. Hmm, yılan var ya. Az kalmıştı. Bir tane daha vursam bu arada kesmiştim arkadaşlar. Şöyle bir dürteyim Fizz'i de. Ah, Ignite olmasa keserdim ben bu çocuğu da.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Neyse. Neyse. Onun canı bir sihirçel istiyor. Seriden arkadaşlar mid lane'e gidiyorum. Oradan oyunu bitireceğiz. Muhtemelen baronumuz var çünkü. Arkadaşlar adamlar birbirlerini çok fazla yalnız bırakıyorlar. O yüzden otomatik olarak zaten kaybediyorlar. Şöyle bir base attırayım dedim ama.
Kör oldum. Kör oldum.
Oğlum herkes bana ignite atıyor. Bütün kuleler bana vuruyor. Arkadaşlar doğdum seriden ejdere gidiyorum. Üçüncü ejderi de almamız lazım. Olaf'ı yalnız bırakmamamız lazım. Şimdi arkadaşlar burada bekleyeceğim bakın. Burada bekleyeceğim. Öyle bir dünya yok yavrum. Temiz arkadaşlar. Temiz. Şimdi şampiyon hatalı oynadığınızda ve doğru oynadığınızda aradaki farkları arkadaşlar net görebiliyorsunuz. Seriden mid lane oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu build'de sürekli olarak canımızı toparlayabiliyoruz. Yeterli tanklığı sağlayabiliyoruz. Savaşlara fazlasıyla katkıda bulunabiliyoruz. Çok iyi bir build olduğunu düşünüyorum şahsen ben arkadaşlar. Şu an level olarak en önde biziz zaten. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar ve arkadaşlar bu, bu yaptığım build aşırı derecede hızlı e, minyon ittirebiliyorsunuz. Buralardan birileri çıkacakmış gibi hissediyorum ya. Flash'ıma güveniyorum açıkçası. Belki zaten artık girdiği yerde direkt ölüyor, kaçamıyor bile. Urgot da öne geçmişti. Tekrardan geri düşürdük arkadaşlar. Bayağı free kastırmıştık, adam çok tehlikeli olmaya başlamıştı. Şimdi ben burayı açacağım. Zaten baronumuz da var. Şimdi Shen stun atar, üzerine Urgot stun atar vesaire diye. Temkinli oynuyorum gördüğünüz gibi yine. Bizim takım da gelirse buraya arkadaşlar. Bu adamlar bizi öldüremeden. Güzel. Bu arada ölmeyiz. Ölmeyiz. Güzel. Hadi oğlum. E gel. Çok güzel.
Dumanla arkadaşlar adamı kör etti, bize vuramadı bile zaten. Gördüğünüz gibi kaç kişinin arasında kaldık arkadaşlar. Ama tınlamadık bile. İşte e, gayet güzel bir Graves build olduğunu düşünüyorum. Siz de deneyin arkadaşlar. Ancak doğru oynamanız çok önemli. Bir kez daha belirtiyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olarak like abone Kanala abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler, iyi eğlenceler.